Number one Türk T V ekranlarından herkese merhaba. Bir numara magazin başlıyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldin canım.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel gözüküyorsun bugün.
Teşekkür ederim, sen de tatlım. Ee, çok efsane bir haber var ya burada.
Evet, kimden bahsediyoruz? Sizler de merak edeceksiniz. Biz onu Muhteşem Yüzyıl'la tanıdık ve çok da sevdik.
Hürrem Sultan'dan bahsediyoruz.
Evet, çok da sevdik. Dilerseniz önce haberini izleyelim, arkasından yorumumuzu yapalım.
Ünlü oyuncu hamile mi? Muhteşem Yüzyıl dizisinde hayat verdiği Hürrem Sultan karakteriyle şöhreti yakalayan oyuncu Meryem Uzerli'nin hamile olduğu iddia edildi. Uzerli'nin bir kızı daha olacağı öne sürüldü.
Ben sana müjde vermeye geldim. Bir şehzade daha vereceğim sana. Gebeyim.
Ünlü oyuncu Meryem Uzerli'nin altı aylık hamile olduğu iddia edildi. Lara isimli bir kızı olan Uzerli'nin bir kızı daha olacağı gelen söylentiler arasında. Sevgilisinden bebek beklediği söylenen Uzerli'nin iddiaları doğruladığı öne sürüldü. Uzerli, beş aylık, Ocak gibi kısmetse dünyaya gelecek. Cinsiyeti kız. Lara artık yedi yaşında. Zaten uzun zamandır kardeş istiyordu. Kendi ailemizi kuruyoruz dedi.
Oğlum yok. Vermediler bana oğlumu. Sakladılar mı yoksa?
Validem sıhhati iyi dedi.
Valide aldı benden oğlumu. Koklayamadım bile.
Validem bak ne diyor?
Evet, Hürrem Sultan'dan bahsediyoruz dediğin gibi Meryem Uzerli. Çok da seviyorum, çok da başarılı buluyorum ama nedense dizileri çok tutmuyor. Belki de biraz bu yabancı oyuncuların şanssızlığı diye düşünüyorum ben. Çünkü ona göre rol gelmeli. Türkçeleri ne kadar olsa düzelmiyor yani. Olmuyor yani o aksan.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. E, Meryem Üzerli'nin e, dizilerini tutmaması ya da bir daha e, sağlam bir dizi teklifinin gelmemesi efendim. Muhteşem Yüzyıl biliyorsun yıllarca çalıştı.
Çok güzeldi ama.
E, çok emek verdi ama emeğin en son pastasını yiyemeden e, bir çocuk hasebiyle, yani hamile kalması hasebiyle Can Ateş'ten e, ayrıldı.
Ayrılmak zorunda kaldı.
İş ahlakına aykırı hareket etmesinden mütevellit.
Evet.
Bence yapımcılar e, biraz böyle muallak kalıyor gibi. Yani dikkat edersen hep konu koyu.
Şimdi biliyorsun sözleşmeleri oluyor değil mi? Yani hamile kalmayacağına dair, birçok şeye dair.
O, o zaman da sözle hayatım or, orada da sözleşmeliydi. Ona rağmen gitti.
Evet, evet.
Tükenme, tükenmişlik sendromu adı altında bir kaçış yaptı bence.
Yaşadığını söyledi. Evet.
E, dikkat edersen eğer e, konuk oyuncu olarak daha fazla görüyoruz hanımefendiyi. Yeni bir projede göremiyoruz. Bence yapımcılar birazcık çekimser kalıyor diye düşünüyorum. E, Vahide Perçin'le e, o tarihlerde Hürrem, e, yani Hürrem karakterini tekrar canlandırmışlardı.
Evet.
Vahide Perçem e, kaldırmıştı diziyi. Çok da yakışmıştı. Ama ben Hürrem Sultan'ı, yani Meryem Meryem Uzerli'yi görmek isterdim.
Ben çok aramıştım açıkçası. Gözüm çok aramıştı. Evet, aynen.
Ama Vahide Perçin de e, çok da güzel yaptı. Yani onu aratmadı bize. Ben aramadım şahsen. Oyunculuğundan müsebbip. E, yine Meryem Uzerli bir e, nasıl diyeyim, bana göre çok böyle
Ne? Sana göre ne?
ya yaşamını çok kontrolsüz yaşıyor. Bence çok fazla aşırı duygularıyla hareket eden bir hanımefendi olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok fazla duygusal olduğundan dolayı.
Ee, yine bir hamileymiş yani.
Evet, hamileymiş canım şu anda.
altı aylık bir de.
Bera- bir de evlenmeden hani hamile kalıyor genelde.
Kendine güveniyor. Ee, bu iyi mi kötü mü? Bana göre hem iyi hem kötü.
Ama sonra ayrılıyor ve çocuklar onda kalıyor. Hani iki tane çocuğu olacak güzel ama hani isterdim ki güzel bir birliktelik, arkasından evlilik gelsin, ondan sonra çocuğu olsun. Ee, hem anne hem babayla büyüyebilsin çocuklar isterdim ama yine tabii biraz da hani belki yabancı e, kökenli olmanın verdiği bir rahatlık var diye düşünüyorum. E, biraz daha farklı düşünüyor olabiliriz hani Türk kafasına göre.
Yo, e, ne Türkler var bizim burada o kadar ünlü. E, evleniyorlar, çocuk yaşını başına alıyor. Sırf böyle çocuğa yarın ne cevap vereceğiz düşüncesiyle evleniyorlar. Yalan mı?
Doğru. O da var.
E, yani Meryem Uzerli'yi şöyle takdir ediyorum. Kendine güvenip bir yola çıkması. Çünkü bence çocuk e, erkeğe yapılmıyor ya. Bir kadın çocuğu kendine yapar bence. Yani bir bir erke bir erkeğe güvenerek zaten çocuk yapan kadınları da anlamış değilim.
Zaten öyle oluyor. Hep onda kalıyor.
Bu anlamda destekliyorum ama hani dediğim gibi çok fazla duygularının esiri gibi sanki böyle hani her şey hemen istediği anda olsun.
Evet. Kızı bu arada yedi yaşında ve yeni doğacak olan kızı da e, gene kız olacak, yani çocuğu da kız olacak.
Evet, maşallah diyorum.
Ocak ayında tahminen doğumunu gerçekleştirecekmiş. Mutluluklar diliyoruz biz Meryem Uzerli'ye.
Bu arada e, Orta Doğu'nun biliyorsun göz bebeği Meryem Uzerli.
Evet, çok da güzel kız.
Dubai'de olsun, işte İran'da olsun, e, Arap ülkelerinde özellikle hanımefendiyi çok seviyorlar. Çok fazla reklam filmlerinde oynatıyor, oynatıyorlar oralarda. E, valla güzel güzel anlaşmalar yapıyor. Çok başarılı, çok seviyorum. Çok beğeniyorum onu. Onu o e, bakır renkli saçlarıyla, kızıl saçlı haliyle haliyle tanıdık ve çok sevdik ama çok abartılı estetikler yaptırdı.
Evet ya, Hürremken yani.
Bir dönüş yaptı. Bir onlar, bir onlara
Ne yazık ki ya, o dudaklar filan, hakikaten elmacık kemikleri felaketti bir ara. Şimdi gene indi de.
ama indi çünkü niye? E, o eleştirili o eleştirileri çok e, ciddiye aldı.
Bitti, zamanı süresi geçti.
E, biraz kendini törpülediğini düşünüyorum.
Öyle de olsun bence.
Ne diyelim? Allah sağlıkla, sıhhatle kucağına almayı nasip etsin diyelim.
Evet.
İnşallah bu birlikteliği uzun ömürlü olur. Evlilikle taçlanır diyorum.
İnşallah.
Ve Hazal Kaya'ya gidelim.
Bir başka haber. Evet, Hazal Kaya'ya gidelim. Kilolu oyunculara rol verilmiyormuş. E, biraz normalde geliyor açıkçası. Dilerseniz izleyelim.
Hazal Kaya, kilolu kadına başrol verilmiyor.
Kilo aldığım dönem kapak çekimine gidip sonrasında iç sayfalara alındığımı öğrendiğim oldu diyen Hazal Kaya, dizi sektörü de kilolu diye kadına başrol vermiyor dedi. Hazal Kaya, Elle dergisine kapak oldu. Takoz kullandığı ve şeker hastalığı yüzünden aldığı kilolar için sosyal medyada yaralayıcı şeyler yazıldığını belirten oyuncu, bunu hassas insanlara yaptığınızda zayıflama haplarıyla kendilerini öldürmelerine bile sebep olabiliyorsunuz. Yapmayın dedim. Kilo aldığım dönemde dergiler için kapak çekimine gidip sonrasında iç sayfalara alındığımı öğrendiğim oldu diyen Kaya, dizi sektörü de kilolu diye kadına başrol vermiyor. İnsanlar güzellik standartlarına uyan kadınları izlermiş dedi.
And now I beg to see you dance just one more time. So they
Zayıf ya da güzel kadınlar da sadece öyle oldukları için başarılı olmuyor. Bu algı da çok klişe ve yanlış. Bu değersizleştirmenin bir parçası dedi. Hazal Kaya, başrollerini Onur Tuna, Enis Arıkan ve Nur Fettahoğlu gibi isimlerle paylaşacağı ve çekimleri devam eden Benden Ne Olur filminde boy gösterecek.
Şimdi neden normal geliyor dedim, hemen dönüşte onu söyleyeyim. E, çünkü bir görsellik aranıyor ve başroldeki kadınların ve erkeklerin genelde çok güzel olması ya da bir şekilde fit olması hep e, biliyorsun seçiliyor. Özenle seçilen kızlar var, çok tanıdık olmasa da.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Ee, kilolu kadınlara şu anlamda başrolü vermiyorlar. bir elli boyunda kilolu olursan vermiyorlar. Şimdi Hazal Kaya hanımefendinin de boyu çok kısa. Ee, bir,
Ama şimdi bir seksen olup da kilolu olsan gene alamazsın.
bir tarihlerde çok fazla kiloluydu hanımefendi. Özellikle e, adını Feriha Koydum dizisiyle inanılmaz kilo almıştı.
Evet, evet.
E, bunu ben bir şey demiyorum, hani e, bir şey diyemem. Çünkü set, set koşullarını biliyoruz.
Ya bünye meselesi bu. Ama şimdi doğum yaptı biliyorsun, o yüzden aldı kiloyu.
E, Oraya da geleceğim. E, set koşullarını biliyoruz. Düzensiz yeme içmenin olduğu hakim, e, stresli e, çalışma e, yerleri buralar yani.
Hı hı.
E, kilo alabilir, gayet makul. Çocuk yaptı, evlendi. Bu e, Fahriye'den sonra e, biliyorsun Fahriye'nin bir kilolarını diline doladılar ya doğumdan sonra. O evet, Fahriye Evcen.
Fahriye Evcen.
Ondan sonra işte bu Hazal Kaya da çıktı, bir açıklama yaptı. Tekrar Sibel Can yeni daha bir açıklama yaptı. İşte bana çok şiddet uyguladılar dedi. Kilolarımı çok diline doladılar. Bence bu da bir şiddet dedi. Yine e, oradan almış yürümüş hanımefendi. E, Hazal Kaya hep yapıyor bunu. Kiloların, kilolarından başka konuşacağı bir şey de yok şu anda.
Çünkü şöyle bir şey vardı. Hayatım güzel işler yapıyor, o ayrı, çok güzel.
Nerede yapıyor? Yıllardır nerede?
Ben seviyorum oyunculuğunu. Bundan önce de bir oyuncu, bayağı uzun süren bir dizisi vardı. Şimdi diziyi hatırlamıyorum.
Ben hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Öyle çok çok...
Beş tane kardeşi vardı, onlara bakıyordu vesaire.
Ay, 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 öyle çok çok da uzun sürmedi. Erken final yaptı. on on beş bölüm olması lazım. Biliyorum o diziyi ben.
E, bir babası var çok böyle üzerle.
Evet evet, babası var.
Biliyorum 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 zaten ona hep öyle fakir roller gidiyor.
Vallahi ne zaman açsam televizyonu o diziyi görüyordum. Çok uzun geldi bana açıkçası.
Neyse ben çok sevmiyorum. Evlendikten sonra da bu Hazal Kaya'nın böyle çok dili açıldı. Yani e, o çocuğuyla aldı şaşırdı. Sürekli böyle kilolarıyla şey.
Çocuğu çok göz ortası önünde, o kötü.
Kilolarıyla böyle sürekli işte o Fahriye'den sonra bir destek oldu buna. Ondan sonra aldı yürüdü, hala da aynı şeyi yapıyor hanımefendi. Çok da ben itici buluyorum. Çok da sevdiğim bir karakter değil zaten. Ee,
Sevmiyormuş, yapacak bir şey yok. Onun için yorumlar da güzel olmuyor farkındaysanız ama.
şu anda da zaten e, yeni bir film. Film bu arada, dizi değil. E, Nur Fettahoğlu'yla beraber e, Benden Ne Olur filminde boy gösterecekmiş.
Evet. Onur Tuna, Enis Arıkan.
İşte onunla işte bunları duyurmak için bir çıkış yapmış. Valla bence artık
Bu arada çok da tezat şimdi. Onur Tuna'nın boyu iki metreye yakın. Hazal Kaya da bir elli sanıyorum ya da bir elli beş.
<laughs> bir elli canım.
Gene araya herhalde takozlar koyacaklar Altay. Boyu uysun diye falan.
O Yasak Elma'da da o kızcağızla sevgiliydi. Onlar da biliyorsun çok kısalardı.
Ya evet, hep ona kısa, evet kısa boylu kızlar denk geliyor.
Ee, ne diyeyim valla Hazal Kaya yine konuşmuş yani. Anca çocuğuyla işte evlendikten sonra ama bak dikkat et çok konuşmaya başladı. Yani inanılmaz konuşuyor saçma sapan sosyal medyada.
Aslında şöyle bir şey oldu. Hamileyken ona çok fazla mikrofon tuttular. Bir de pandemi döneminde çok fazla insan ortada değildi biliyorsun. Ve genelde onu hamileyken çok kilolu gördüler. Bu kilolarınızdan nasıl kurtulacaksınız diye.
Hayır. Yo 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 yo. Hemen izah edeyim. E, Fahriye Evcen ondan önce doğurdu. Aralarında ay vardır. Hemen onu da söyleyeyim.
O da çok kilolu olmuştu.
Şimdi Fahriye Evcen'i kilolarıyla vurunca hemen bu bir çıkış yaptı orada.
Ha.
Belki Fahriye ile yan yana bile gelmemiştir ömründe. Bence ben öyle düşünüyorum. Ee, Beren Saat bile düğününe çağırmadı biliyorsun onu. O da Beren Saat'i düğününe çağırmadı.
Evet.
Çok da aralarının iyi olduğunu düşünmüyorum. Kıvanç Tatlıtuğ'yla zaten araları iyi. Her zaman da övgüyle bahsediyor. E, oradan aldı yürüdü. Hala da bu haberle e, gözümüzün önüne geliyor. Ama işte bak film yapacakmış.
Yapsın. Yapsın.
Ondan müsebbip.
Gişede de rekor kırsın.
Daha daha çok konuşur ama çok zor tatlım öyle gişede rekor kırmak falan artık yani.
<laughs> Olsun, ben gene iyi dileklerimi sunuyorum.
Bak tiyatrolar bile yok. Tiyatrolar taşmayasın efendim diyorum. Dizi setleri bu kadar çok patlamışken, değil mi? Her yerde bir dizi seti kuruluyor şu anda.
Evet.
Yeni diziler başlıyor. Var olan var olan diziler şu anda tekrar vizyona girmeye başladı.
Eylül ayı dizi ayı zaten.
Lütfen tiyatroyla ilgili de bir adım atalım diyorum. E, tiyatroların esamesi okunmuyor, farkında değil misin?
Evet, şu anda tiyatro pandemi döneminden dolayı bir araya gelmek yani.
Yani taş mı yesin bu adamlar ya?
Sinema da öyle, tiyatro da öyle.
Ben bir tiyatro sever olarak e, bu olaya da bir el atılması e, kanaatindeyim. E, buradan yetkililere sesleniyorum. E, ne yapalım biliyor musun?
Bir başka habere geçelim bence.
Güzel bir haber ama bu.
Evet. Yasemin İzzet Özinal haberine geçiyoruz. Dilerseniz önce haberimizi izleyelim, arkasından buradayız.
Yasemin İzzet Özilhan çiftinden mutlu haber geldi. Üçüncü çocuk yolda.
Eğer istersen ne kadar değişebileceğine kendin bile inanamazsın. İnan bana.
Hem o biri seni smokinle görse fena mı olur?
Cemiyetin ünlü ismi Yasemin Özilhan'dan mutlu bir haber var. iki bin on bir yılında iş insanı İzzet Özilhan'la nikah masasına oturan Yasemin Özilhan, üçüncü çocuğuna hamile. iki bin on iki yılında ilk kızı Emine'yi, iki bin on üçte de ikinci kızı Ela'yı kucaklarına alan çiftin gönlünden bu kez erkek bebek geçiyor. Henüz hamileliğin başında olan Yasemin Özilhan, her şeyden önce sağlıklı olsun temennisinde bulunuyor. Biz de bu temenniye katılıyor ve sağlıklı bebeklerini kucaklarına almalarını diliyoruz.
Evet, Yasemin İzzet Öz, İz, e, Öz İlhan, yanlış söylemişim ben demin, biliyor musun? Onu tekrar düzeltmek istiyorum. Üçüncü çocuk yoldaymış. Herhalde bu kıskançlıktan sonra mı oldu bilmiyorum. Çünkü biliyorsun e, eşinin bir like durumu vardı.
Şimdi bizim...
Bir mankenin resimlerini beğenmişti, araları açılmıştı, boşanacaklar diye düşünmüştük ama boşanmadılar.
Evet.
E, çok da mantıklı bir hareketti bence. Sadece birini like'ladın diye insan evliliğini bitirmemeli çünkü.
Ama hanımefendi açıklaması yaptığı bir açıklaması vardı. Geldi yine en büyük fanım diye böyle bir e, çıkış yapmıştı sosyal medyada. Zaten orada ipler gerilmişti.
Evet.
Büyük fanı da işte bu e, <laughs> İzzet Özilhan oluyor.
İzzet Özilhan.
E, işte bak klasik Türk kadınları. Ben her zaman söylüyorum. E, ilişkideki problemleri e, sümen altı yapmak için hemen hamile kalıyorlar. Dikkat et.
Evet, şu anda tekrar
Ama e, bu sorun e, kaçınılmaz oluyor daha sonra. İşte o çocuk heyecanı bittikten sonra o sorunlar böyle tekrar e, gün yüzüne çıkıyor efendim. Sadece ve sadece e, çocuk sorunları ertelemiş oluyor. İnşallah böyle, evet inşallah böyle bir şey değildir diyorum bu.
belki birkaç sene daha erteleyebilirdi. İnşallah.
E, çok da güzel iki tane kızı var biliyorsun.
Ay çok güzeller gerçekten.
Yine yine sarı sarı saçları maşallah diyorum.
Öbürü de sarı değil mi? O ikisi de sarı.
E, bak Yasemin Hanım da mesela çok fazla çocuklarını gözümüze sokmuyor. Gayet kaliteli bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Geçiyor gidiyor böyle bir on saniye. Onun dışında çok fazla görmüyorum. Çok da e, farkındalık sahibi bir hanımefendi zaten. Bayağı da bir moda ikonu olarak e, karşımıza çıkmıştı. Hatta yaptığı bir gaf vardı geçen sene. üç beş bin liraya da şık olunabilir diye bir çıkış yapmıştı, hatırlıyor musun?
üç beş bin liraya zaten şık olunur yani, değil mi?
<laughs> Böyle bir çıkış yapmıştı hanımefendi.
Gardırop döşenir, gardırop.
Bana bana şeyi hatırlattı bu e, Maria Antoinetta'yı. Ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin hikayesi var ya, onun gibi oldu yani, açık ve net söylüyorum.
Pasta yiyin. Evet, Marie Antoinette gibi olmuş gerçekten.
<laughs>
Ekmek bulamazsan pasta yesin diyor.
Yani üç beş bin liraya da işte e, şık olabiliriz diyorum. <laughs> İnşallah sağlık ve sıhhatle kucağına alsın.
İnşallah.
Ee, ne diyelim?
Peki bir başka haberimize geçelim. Kime geçelim? Yine bir oyuncu. Bir başka diziyle tanış, tanımıştık onu. Çok fazla başrolde görmedim ama
Sen yorum yapsana buna. Ben konuşmak istemiyorum.
Hazal Filiz Küçükköse'den bahsediyoruz. Önce haberimizi izleyelim.
Sen yapacak mı yorum? Sen yap, ben konuşmayacağım.
İki yıllık aşk bitti. Hazal Filiz Küçükköse ve Alp Güler ayrıldı.
Meslektaşı Tuğan Tunalı ile evliliği iki bin on sekiz yılında olaylı şekilde sona eren oyuncu Hazal Filiz Küçükköse'nin iki yıldır aşk yaşadığı işletmeci Alp Gürel'le ilişkisi bitti. İkili on gün önce konuşup anlaşarak ilişkilerini noktalama kararı aldı. Küçükköse ve Güler'in kötü ayrılmadığı ve dostluklarının devam ettiği öğrenildi.
Bütün bu yaşananlar...
Hazal Filiz Küçükköse geçen yıl otuz ikinci yaşını kutlarken Alp Güler, güzel oyuncuya yarım altın takarak herkesi şaşırtmış, çift bu sürpriz hediye ile magazin sayfalarına haber olmuştu.
Evet, Hazal Filiz e, Küçükköse eşinden ayrılmış. Şimdi hangi diziyle tanındı? Kara Sevda. E, Burak Özçivit'le beraber oynamışlardı. Orada onun kız kardeşini canlandırıyordu.
Hmm, evet evet hatırladım o sinsiyi.
Hatırladın galiba. Evet, sinsi bir kızdı.
Sinsi de orada bayağı bir sinsi ve takıntılı bir aşıktı değil mi?
Evet. Hep ağlıyordu. Hep takıntılı, evet. <laughs> Hep ağlama olayı vardı. Daha sonra bir başrol oynadı ama çok da başarılı olamadı açıkçası. Daha sonra nerelerde oynadı inanın hiç bilmiyorum. Takip edenler varsa bilirler. Şimdi de eşinden ayrılmış. Hani çok da çok farklı da bir haber değil. Çünkü evlenirsiniz, anlaşamazsınız, ayrılırsınız. İki sene sürmüş aşklarını, ne düşünüyorsun?
Baksana geçen yıl otuz ikinci yaşını kutlarken eşi bu arada ee, bir tane yarım altın takmış herkesin gözü önünde ve herkes şaşırmış. Ne var bunda şaşıracak?
Hakikaten.
Herkes eşine bilezik alıyor, bilmem ne alıyor. Adam da böyle güzel bir yatırım yapmış. <laughs> Yarım değil mi? Yarım ne kadar yapıyor kız?
Yarım.
Altın bayağı aldı, <laughs> yürüdü bak.
Bilmiyorum. Hiç hiç bilmiyorum. Şimdi çeyrekten girersek sekiz yüz dokuz yüz galiba çeyrek.
Bak şimdi bozdurursa. Şimdi bozdurursa büyük kârda. <laughs> Bak <laughs> kocayı da boşuyor. E ne yapalım, sağlık olsun vallahi.
Evet.
Kocanın en iyisi altı ay yaşar zaten. Çok bile evli kaldı bence.
Yani gene sonuçta hani bunlar alışılgelmiş haberler gerçekten. Ee, inşallah ikisi de ayrı ayrı farklı insanlar ve düzgün insanlar bularak yollarına dev- devam ederler. Evlenirler ya da evlenmezler bilemeyiz.
İnşallah diyorum.
Ve geçelim bir başka haberimize, Murat Cemcir'e, az sonra buradayız.
Ünlü komedyen Murat Cemcir önceki gün Tarabya sahilinde objektiflere takıldı.
Es war unser erster Streit, ein Stich in meinem Herzen war sie weg. Diesmal ging sie zu weit und sie dachte ich, es würde gehen. Doch ich blieb so stur, denn ich war enttäuscht und sei Liebe schwur.
Maske, güneş gözlüğü ve şapkasıyla kamufle olan oyuncu kilolarından kurtulmak için yürüyüş yaptı. Pandemi dönemini evinde geçiren ve aldığı fazla kilolarla dikkat çeken Cemcir, soruları başka zaman konuşuruz diyerek yanıtsız bıraktı. Anlaşılan Murat Cemcir aldığı kiloları verebilmek için bir dakika bile kaybetmek istemiyor.
Evet, komedyenlerin kilo alması insanları çok şaşırtmıyor ama biz genelde alışılagelmiş fiziklerini istiyoruz herhalde. Murat Cemcir de oldukça fazla kilo almış pandemi döneminde. Şimdi de forma girmek için Bebek'te hep yürüyormuş. Ne dersin?
Biraz sinirli gördüm kendisini ama.
Zaten sinirli oluyor bunlar genelde kamerayı görünce böyle e, boğa, boğa hani kırmızı bir şey görünce böyle kızar ya, onlar gibi oluyor bunlar.
Mesela Cem Yılmaz da öyle, biliyor musun?
Niye? Çok ilginç. E, düne kadar böyle kameramanları arayıp, magazin muhabirlerini arayıp ya abi bizi çeksenize falan diyenler bugün böyle iki isimleri çıkınca, isimleri bilinir olunca bu magazin muhabirlerini, bu gazetecileri görünce e, kızgın boğa gibi oluyorlar. Sanki kırmızı eşarp gördüler.
Evet evet kesinlikle.
Ben çok e, samimi bulmuyorum bunları.
Yani çok da samimi davranmamış zaten ve sinirlenmiş.
Yani şapkasıyla kamufle olmuş da.
Ben Murat Cemcir'in neyine takı, takıktım yıllardır biliyor musun?
Niye?
Dişleri. Yani o dişlerini yaptırdı ya, oh dedim nihayet, ama bir on sene sonra mı yaptırdı, on beş sene sonra mı yaptırdı vallahi bilmiyorum. Belki de hani kendine yakıştırdığı için, öyle tanınıp öyle komik hissettiği için de olabilir.
Öyle olup da en çok diş kime yakışıyor bil bakalım. Böyle ayrık olup da.
Ay kim?
Beren Saat tabii ki.
Ha, Beren Saat'in güzel dişleri ama ya.
Ona çok yakışıyor. Ya hayır, olur mu? Onun bir dişinin ayrılma bir şeyi var onun yani. Böyle bir ayrık ayrıktır. Hala da ayrılır. E, bilmiyorum yaptırdım ama en son en son e, İntikam dizisinde e, yaptırmadığını görmüştüm.
Dikkat etmemişim.
Atiye dizisinde de yaptırmadığını fark ettim.
Zaten çok fazla doğal bir insan biliyorsun, saçını da boyatmıyor, beyazlarını da bırakıyor yani.
Çok. E, ama burnu estetik.
Özge Özpirinççi gibi mesela.
Burnu estetik.
Aa öyle mi bilmiyorum.
O kadar harikulade bir buruna sahip olup da o burnu yaptırmış olmasına çok üzülmüştüm ben o tarihlerde.
Göğüslerini biliyorum bir tek.
Ee, yani onlar tabii ki mahrem konular ama dediğim gibi yani işte Murat Cemcir e, söylüyorum yani bu, bu yani gazeteciler magazin, ben bunları konuşmak bile istemiyorum. Ee, valla sokak hayvanlarını konuşalım ya.
Evet.
Onları mağdur etmeyelim arkadaşlar. Onlara bir kap su verelim, bir kap mama verelim.
Biz burada bünyemiz içerisinde Number One ailesi olarak o kadar çok hayvan besliyoruz ki ve Allah'a çok şükür hepimiz de o kadar çok seviyoruz ki her yer kedi kaynıyor ve çok da mutluyuz onlara sevgimizi vermekten, yemeğimizi paylaşmaktan. O yüzden bu kadar çok dile getiriyoruz. Belki siz de biraz daha seversiniz, biraz daha insanları anlayabilirsiniz, hayvanseverleri anlayabilirsiniz diye.
Ve e, hemen şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu sokak hayvanlarına eziyet eden, işkence eden, mamalarını döken, kaplarını dökenleri de ifşa edin efendim. E, bundan hiç gocunmayın, korkmayın.
Kesinlikle.
E, istediğiniz her yere şikayet edebilirsiniz. Ama lütfen e, malıma zarar verdi diye edin ki e, ciddiye alınalım, olur mu?
Çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.